Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran yumuşacık kahvaltılık krepler hazırladım. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için 2 tane yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuz kullanarak, sizler tuz miktarını ayarlayarak da yapabilirsiniz. Ve çırpma telimle karıştırıyorum. En önemli püf noktası yumurta sarıları beyazlaşıncaya kadar çırpma işlemi yapmamız gerekiyor. Yaklaşık 5 dakika kadar çırpma işlemi yaptım. Daha sonra oda sıcaklığındaki bir bardak su, ardından yine oda sıcaklığında olan bir bardak sütü ilave ederek karıştırıyorum. Çırpma işlemine devam ederken elenmiş olan unu kontrollü bir şekilde sıvı malzemeye ilave ediyorum. Un miktarı unun kalitesi ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Krep hamurumuz akışkan ve sıvı olmalı. Tarifim için toplamda 200 milimlik 2 bardak un kullandım. İyi çırpılmış olan hamurumuzun göz göz ve pürüzsüz olması en önemli ikinci püf noktamız. Kullanacağımız tavayı sıvı yağ ile yağlayarak bir kepçe dolusu hamuru tavaya döküyorum. Hamuru tavada sağlı sollu sallayarak eşit şekilde yayılmasını sağlıyorum. Hamurun kenarları tavaya bırakınca alt yüzeyinin piştiğini anlayarak krebi ters çeviriyorum. Spatula yardımıyla krebi döndürerek her yerin eşit şekilde kızarmasını sağlıyorum. Kontrollü bir şekilde alt üst pişirme yaptım. Birinci krebimiz pişmiş oldu. Yeniden bir kepçe dolu hamurdan tavanın ortasına hızlı bir şekilde döküyorum. Aynı şekilde hızlı hareketlerle hamuru tavada yayıyorum. Hamurun kenarları tavadan ayrılınca krebi ters çeviriyorum. Hamurun akışkan olması tavada hamurun eşit şekilde dağılarak incecik, her yeri aynı kalınlıkta olan krepler hazırlamamıza yardımcı oluyor.
Arada bir yağlayarak bu şekilde krep hamurlarının daha güzel kızarmalarını sağlıyorum. Ve ikinci krebimiz de pişti. İncecik krepler oldu. Tekrardan bir kepçe dolusu hamurdan yeniden döküyorum ve tavayı sağlı sollu sallıyorum. Gördüğünüz gibi puf puf kabarmaya başladı. Kreplerimde hiçbir kabartma malzemesi kullanmadım. Tekrardan kenarlarını bırakan krebimi tersine çeviriyorum. Tatlısıyla tuzlusuyla her şekilde tüketilen, kahvaltı sofralarında, çay saatlerinde lezzetle tüketilen bu krep tarifini çeşitlendirebilirsiniz. Önceki videolarımda krep börek tarifini sizler için hazırlamıştım. İster tavada, isterseniz fırında değişik iç harçları kullanarak lezzetli börekler hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arada bir kreplerimi yağlayarak daha güzel kızarmaları için yağlama işlemi yapıyorum ve kenarlarına bırakan krebimi tersine çeviriyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer, hangi ülkeden hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmından da yazarsanız çok sevinirim. Tekrar bir krebimi daha pişirmiş oldum. Bir kepçe dolusu hamurumdan tavama dökerek sallıyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra hafif bu şekilde yağlıyorum. Yağ miktarını da olabildiğince az kullanıyorum. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ben burada sıvı yağ tercih ettim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji, herhangi bir çiçek olabilir. Tarifim hakkında da farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabaran krep tarifi oldu. Ben bu tarifime güvenerek yapıyorum. Tarifi deneyen arkadaşlar sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kabarmakta olan krebimi ağır çekimle sizlerle paylaşmak istedim. Son kalan hamurumu da tavamın ortasına dökerek sağlı sollu sallıyorum. Boş kalan kısımları da bu şekilde kapatıyorum. Kreplerim asla kabarmaktan vazgeçmediler. Gördüğünüz gibi puf puf kabarmaya hala devam ediyor. Yine az bir şekilde sıvı yağ ile yağlayarak kenarlarını bırakan krebimi tersine çevirdim. Sizler de puf puf kabaran yumuşacık, incecik krepler hazırlayabilirsiniz. Püf noktalarını uygularsanız eminim sizler de aynı lezzeti yakalayacaksınızdır.
Krep hamurumu sağlı sollu çevirerek artık kontrollü bir şekilde alt üst pişirmemi yaptım ve incecik krebimi pişirdim. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi incecik, yumuşacık krep tarifini hazırladık. Bu krep tarifim ile kahvaltılarınızı ve diğer öğünlerinizi dilerseniz sade, dilerseniz kıymalı, peynirli, kaşarlı, patatesli ve birçok iç harçları ile börek çeşitlerini hazırlayabilirsiniz. 10 dakikada hamur açmakla uğraşmadan, yufka kullanmadan yapabileceğiniz, lezzetiyle kendine hayran bırakacağı bu kolay krep tarifini mutlaka denemelisiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna gelmiş olduk. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip değerli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Sizlerin desteği benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.